Merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün yanımda Eren var. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Arkadaşlar serinin güzel olacağından eminim. Bunu evet doğru dedim. Yeni bir seri yapmaya yapacağım. Eren geçti mi lan?
Geçemedim.
Aynı şeyde değiliz ama yani nostal aynen aynı bölüm oynuyoruz.
Aynı bölüm oynuyoruz.
Nostalji olsun diye. Hop birinci fake, hop ikinci fake'i yedi, ben bitirdim.
Harbiden mi?
Evet. Videoda görüşürüz.
Ben de bitirdim.
Tamam, exit to menü'de. Drop it'e gel bir altı.
Tamam.
Bakalım nasıl level. Ay. Vaa, aldım çocuğu ha. Koyuyorum onu kalkan olarak kullanıyorum. Uzun yerlerden gidiyor. Ama burada hiçbir şey olmadı ya.
Ben daha mavideyim lan.
Aynen ben de mavi değil. Kırmızı şimdi.
Kırmızıya geçtim.
Aynen.
Gri.
Aynen. Hayır, gri de kıracağım.
Sarı.
Yok aynen sarı. Sarı zor oğlum. Aldım galiba.
Geçtim.
Yok ne?
Abi! Ben takıldım.
Nerede? Oha ben de.
Gri. Tekrar abi tekrar.
Dur yok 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 ben yapıyorum. Yaptım ben.
Ben yapamadım.
Dedim. Ha troll.
Ya beni bekle ya.
Tamam bekliyorum ben. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Efsane iyi bir çocuğum ben. Ee, nereden tanıdığımı sorarsanız ilkokul arkadaşım kendisi. Hala da aynı okuldayız. Hmm. Arkadaşlar videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, bizim kanalı sevdiyseniz abone olmayı, videoda yani <laughs> nasıl diyeyim, videoda aklınızda kalan bir şey varsa yorum atmayı sakın çekinmeyin.
Bitti.
Hepsini okuyorum. Tamam bitti mi Eren?
Bitti.
Exit to menu dedim. Bir altına gel.
Tamam. Burada bir adet kadın var.
Evet, sevdim. En sevdiğim bölüm. Ah, ah, ah. Gel buraya, istiyorum seni istiyorum. Ah.
Nasıl yapacağız lan bunu?
Yapılmıyor oğlum. Çık. Bu sadece bakmak için.
Ha. Ya Allah'ım ya.
Çok güzel bölüm yapmışlar. <laughs> Gel Bowl'a gel. Bir altındaki.
Tamam.
Aha tamam bir şey oldu.
Bekliyorum, daha başlama.
Z.
Benimki daha açılmadı.
Açılmadı mı? Zor açılıyor. Bende de öyle.
Açıldı. Başladım.
Tamam ben açtım. Huu! Evet evet. Çok havalıyım.
Uy.
Ya beynim benim uçmasa daha havalı olacaktım belki.
Beynim mi uçtu?
Evet benim uçtu. Nasıl anlatmaktır ya? Benim uçtu. Evet benim uçtu.
Bitirdin mi sen?
Sen?
Bitiriyorum. Tarzan oldum ben oğlum. Efsane hızlıyım. Oha sarıya geldim ben.
Oğlum ben sarıyı çoktan geldim. <laughs>
Oo. <laughs> Oğlum sen büyümeyi kim bekler?
Kırmızı falan var.
Oha. Kırmızıda mısın sen?
Kırmızı değil.
Ya bak küfür ederim. Burada kalırsam küfür ederim. Ha, tamam kalma.
Ya abi kaldım. Heh, kalmadım. Bitti.
Arkadaşlar bunu yapmamışlar. Yapmak istemiyorum. Oha, tamam ben de bitiremedim.
Bitti mi senin?
Yok bitiremedim de çık yapamadım. J S Impossible yüzde doksan dokuza gel.
Geldim.
Jacksepticeye galiba. Bak PewDiePie'nin şeylerini yapmıyorlar. Jacksepticeye'nin yapıyorlar. Yes.
Abi çok fena fake'e geldim.
Ben <laughs> fake'i bırak. Ha, bombayı attım oraya. Zıplarken dikene çarptım yani. Bana normalde bir şey. Hadi be var ya bitiriyordum tam.
Abi ya.
Ya iki iki. Ya
Abi. Ya öldürmeseler var ya bitiriyordum.
aynen lan Z'ye basmak yazsın ya. Z'ye mi bastın?
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Yaptın.
Evet.
Oo Reis Eren.
Yani.
Arkadaşlar Eren'in kanalını da aşağı koyacağım. Açıklama kısmında olacak yani. Aha ölmedim. Ama zaten öyle biliyordum. Ayağım koptu ama umurumda değil. Çünkü severim. Kemikleri göstermişler ya çok gerçekçi olmuş. Z
Bitti mi?
olmadı, bitmedi ama yine de zaten impossible. Git bola gelelim bakalım. Ben şu freeze ball'lar var ya tek.
Tamam deep ball. Aa ben yanlış yere girdim bir dakika.
Abi git ball. Sevdim. Abi. Yanlış mı yapmışlar bölümü? Ha tamam anladım.
Abi bende şu an açılmıyor.
Spe yok. Aç, açılır da space'e basıp şey. Hiçbir ölmedi. Gelin lan buraya, öldürdüm ben.
Bu ne abi, ben olayı anlamadım.
Space'e basacaksın kutunun içinde. Ondan sonra direkt işte ilerleyeceğim kuşlarla. Ama space'e bas. Oo, oğlum karpuz cenneti. Yemin ederim karpuz cenneti. Şurayı görsen ağlarsın Eren. Cidden ağlarsın Eren. Karpuzlar uç, uçuyor yani.
Gördüm.
Kastırdı, oyunu kastırdı yani.
Aynen.
O kadar. Ee, ben tırlardayım.
I believe I can fly. Burası bayağı kolay. Evet. Oğlum var ya Assassin. I am a Assassin. Oh, oh. Kovaladı seni. Kendim de böyle ama. Neyse. Ben direkt bitirmeye koşuyorum ve bitirdim. I'm a pro.
Benim serim. Ben aşağı düştüm. Ama bitti yani.
Bitirdin mi?
Escape the bedroom.
Ne? Aynen.
Hold space.
Escape Space'e bas ve play'e bas.
Abi çok güzel.
Evet, böyle güzel şeyler yapmaya başlamışlar.
Yalnız ben anlayamadım. Yani sen anladın mı?
Uydurmuş. Bölümün adı zaten oda ya. Kapat. W W E John Cena. W W E John Cena.
Bekle. Aynen.
Oo, you mother fucker. Hadi be. John Cena.
We are the...
Bu yine yapacağım lan ben de. Şeyi alamadım çünkü.
Ben de alamadım.
Ya kollarım koptu.
We are the champions. Ah yine alamadım.
Aldım.
Aldın mı?
Evet. Ama John Cena o tam
Adamı adamı mı alacağız orada?
o aynen adamı alacağız. Seyircilere fokuslandın değil mi sen direkt? Ben adamı var ya üstüne koydum böyle.
Abi kollarım. Sen adamı alabildin mi?
Ne?
Adamı alabildin mi?
Evet.
Nasıl aldın lan? Çok zor.
Direkt üstüne atladım. Çık hadi. Rope swing var. En sevdiğim. Geldin mi rope swing'e?
Sen bir şey mi yiyorsun?
Evet. Videoda bir şey yemeyi seviyorum belki. Nereden biliyorsun?
Başlıyorum hadi rope swing'e. Başladım.
Ya lanet olsun.
Ve öldüm.
Başladım ve öldüm. Bunlar sorması gereken sorular. Ya lanet olsun.
Sen de mi öldün?
Bok. Ne olmuş videoma? Hava ne olmuş siz iyisiniz diyorlar.
Abi olmuyor ya.
Oo yaptım.
Nasıl yaptın?
Oğlum ben rope swing prosuyum. Bunların hepsi taktik. Hep taktik bunlar yani. Nasıl satrançtaysam bunlar hep.
Abi değdi.
Aa, bizim satranç turnuvası varmış ha. Hayır, oraya benim iyi şey yapmam lazım. Hayır, hayır iyi.
Tutmayı unuttum. Space'i basmayı unuttum abi ya.
Tamam. Woohoo! Easy bitches. Aha kafam kafam kaldı.
Ya abi valla bug var bende.
Adamlar değişik yapmış.
Spike Fall falan var. Değişik, cidden değişik. Yani. Ama map güzelmiş. Cidden güzel. Bitirdim ben.
Tutmadı abi.
Yapamıyorsan çıkabiliriz.
Yok yok, ilerledim de ileride öldüm.
Bak ben videodayım ama olmuyor.
Sen bitirdin mi?
Evet.
Ha tamam. Bekle, ben o zaman çıkayım. Get in the box.
<laughs> Ay en sevmediğim bölümlerden. Ama yaptım.
Bitti mi?
Bitiriyorum. Evet bitti.
Düştüm.
Bitti. Hatta tekte yani. Bende Dost'ta Happy Wheels Pro'lu var.
Hadi Pogo Fight.
Dur. Yaptın mı?
Yaptım. Abi Pogo Fight benim valla en sevdiğim.
Aynen. En sevdiklerimden. Pogocuyu çekeceğiz tabii. Nasıl olur?
Aynen ha. Çok malca yapıyorlar.
Neden yapıyorlar ki bunu?
Ve öldüm.
Ben bitiririm bunu. Tekte bitireceğim. Yes. Tamam ikide bitireceğim.
Bitti mi?
Yok ikide yapacağım.
Abi bir, bir yerlerime bir şey girdi.
Ya <laughs> baba beni öldürdü ya. Enes Batur'dan izliyorsun değil mi sen bunu?
Neyi? Happy Wheels mı?
Evet.
E herhalde.
İşte böyle baba var ya. Baba geldi bana bir kodu. iki seksen üç yapın. Ya bak baba orada baltayla bekliyor ya.
Aynen.
Babayı görmedim. Üstüne bir atladım. Baba baltayla selam yaptı böyle. Şu ilk baştaki bebeği çok sevmiyorum. Ya neden hep bak ben de ilk başta her türlü ve hep yani hep götüme bir şey girer yani.
Abi bebek öldürdü, inanamıyorum.
Girmez mi?
Aynen ha.
Pogo Fight'te hep giriyor.
Girmezse olmuyor yani. Olmazsa olmazı Pogo Fight.
Girmezse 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 girmez. Yes! Hatta öldüm ya. Sizi sikerek öldürdüm. Evet. Siz sizi. We are the... Tamam olmuyor. We are the... Ben direkt bunları yap.
Abi ne olur. Babayı geçtim.
Ben yapmamak adam. Yes! Babayı geçtin mi?
Evet.
Tamam ben belki ellinci deneyişte. Ya bak. Ay küfür ettirecekler. Bir de videoyu ben çekiyorum. Çekene üzül. Nanana.
Bak götüme ne çeviriyor görüyor musun? Oo, anladı.
Abi sakın öleyim deme. Sakın.
Kim?
Sana demiyorum.
Kendine diyor adam. Kendi kendine konuşuyor.
Ah öldü be.
Hayvan gibi bir şey yapıyor. Yani.
Aynen abi ya, hayvan gibi iş yapıyorlar sonra bize yaptırıyorlar.
I'm a Pagaman. Ya altımdaki altıma bir adam yapıştı. Yaşlı adam var ya.
Evet.
Ben işte adam adam yüzünden geçtim.
Sen hala Pogo Fight'tasın değil mi?
Ne?
Hala Pogo Fight'tasın değil mi?
Evet. Sen?
Ben de.
Yes. Bak. Çocuğum. Ben böyle de geçerim. Blok geçemem. Götümü kaldıramıyorum.
Ya abi ya.
Azıcık da olsa götümü kaldırabiliyorum. Aa var ya. Oha, bir taşta iki kuş. De, an, ay, ta ilk şeyin var ya, bebe, bebek var ya.
Evet.
Bebeğin şeyiyle hem veledi hem de babayı öldürdüm.
Yuh nasıl gitti lan baba oraya kadar? Babaya nasıl gitti o kadar?
Ben kralım. Var.
Proyum diyorsun.
Evet. Sülalece pro. Ya baba sen. Babaları neden sevmez?
Ya benim de postu şey popoma şey giriyor.
Oha.
Al işte.
Bir kere atladım, ikisini de bastım bile.
Abi yemin ediyorum var ya bölüm bununla geçecek.
Aynen oğlum. Cidden. İstediğimiz kadar çekildi daha. Sorun yok. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya. Ya, ya. Hah, babayı geçtim. Çocuğu da geç. Ay, onun arkasındakini de geçtim. Oo, ben sondayım. Eren.
Hı.
Noel Baba var. Adam dellenmiş.
Ya ben bu bölümü galiba oynamıştım ya. Bir yerden hatırlıyorum.
Oğlum bugün çıkmış.
Bugün oynamıştım ben hep biraz.
Ha.
Evet.
Ya lanet. Bir çık ya abicim, bir çık. Hadi. Hadi. İşte böyle.
Bitti mi?
Hayır. Eren.
Heh.
Sence bitirseydim ben sonra olabilir.
Ya tüküreyim. Çıkıyorum ben.
Tamam çık. Ben de çıktım.
White Fall. We are. Abi çok güzel.
Spy for man. Ya tam bitireceğim.
Abi bitti.
Bekle. Efsane taktik buldum. I'm a Uncle Man. Ya bir bitiremedim ha. Ya ilk kez bu kadar ilerledim.
Ben diğer bölümdeyim.
Geçme lan, ben geldim. Neden geçiyorsun Eren? Neden böyle kötü şeyler yapıyorsun?
Neden böyle hayvan gibi işler yapıyorum?
Impossible. Ben Pogocu ile girdim.
Bu abi pogocu ile imkansız lan.
Hayır yaptım galiba. Hatta daha kolay.
Ha.
Altlarında jet var ama
Ben diğer bölümdeyim.
Geçmedi geç. Benim var ya Pogocu ile bir ritim bulmuşum. Dillere destan böyle. Oh. Oğlum bir bitmiyor ha.
Bende de oyun bug'a girdi.
Woohoo. Tamam ben de çıkayım.
Ben diğer bölümdeyim.
Aferin büyük.
Ya yüzde doksan dokuz Impossible'a gel.
Bu Jack Jack'ten. Her şey Jack Sparrow'la ilgili yapıyor. Nerede? PewDiePie nerede? Sonra neden Türkiye gelişti? Sonra niye Türkiye gelişti? Tamam geldim. O doksan dokuz doksan dokuz. Yapabilir mi? Yapabiliyor muyum?
Abi.
Yapıyorum ben.
Ben yapamadım.
Aşağı attım. Bekle. Yapmıştım. Yaptım.
Gerçekten mi?
Evet. Kolay oğlum. Direkt aşağı.
Aynen ben de yaptım.
Aşağı atlarsan direkt gidiyor.
Pyramid of Doom.
Piramit of açılmıyor kapı.
Ben de açık.
Açık mı? Ha tamam. Geri gittik açıldı.
<laughs> Aynen.
Dövüyorum. Ya balta var ya.
Bitti lan.
Balta bana bir vurdu.
Oğlum çok kolay.
Ne?
Hayatımda gördüğüm resmen en, en kolay Happy Wheels bölümü.
Benim en zor şu an. <laughs> Dur ölme. Öldü mü? Ölme.
Bakayım.
Ha çocuk.
Ah abi.
Tamam.
Oyuna gel.
Hı, tamam tamam.
Abi dropper var.
Ne var?
The dropper.
Oğlum yavaş yavaş tamam mı? Yavaş. Tamam. Drop geldim. Ya evet.
Öldüm.
Geldim atladım.
We are the champions.
Ya küfür etti. Yemin ediyorum küfür etti. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ya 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 ya.
Hayvan gibi iş yapıyorsun falan.
Var ya bak burayı senden bekliyorum. Bir dakika arkadaşlar, kaç dakika olmuş video? Videomuz on dokuz dakika olmuş arkadaşlar. Daha yirmi üç dakika falan yaparız. Hayır. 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 Eren istersen bitirelim.
Videoyu mu?
Bekle.
Tamam.
Bekle. Yapacağım ben bu bölümü yapacağım. Yes. Bekle. Ya oha. Hala yaşıyorsan zaten daha ne? Oha bitirdik.
Bitirdin mi?
Evet efsanevi bir şey. Tamam videoyu burada bitirelim. Zaten yanımda falan fazla şey yok. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.